Başım
Arkadaşların yanına gidiyoruz.
R. Tayyip Erdoğan'ın açtığı davaları e, hakim reddetmiştir. O davalar düşmüştür. Şimdi yeni bir davayla karşı karşıyayız. İ. Melih Gökçek'in tarafıma açtığı bir dava söz konusu.
Ya duygularımız çok üzgünüz tabii. Perişanız. Yani zaten on gündür buradayız, hastanedeyiz. Bütün kardeşler, kız kardeşim, Özdeş, Oğulcan, ben yani zaten durumunu biliyoruz. on gündür de çok ağırdı kendisi. Ee, buradaydık, başındaydık bütün kardeşler. Ona destek olmaya, yanında olmaya çalıştık. Ee, çok üzgünüz. Çok önemli bir sanatçıydı. elli yıldır büyük işler yaptı Türkiye'de. Yani fazla söyleyebileceğimiz bir şey yok. Çok üzgünüz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok değerli bir insandı. Allah sevdiklerine, ailesine, geride kalanlara sabır versin.